Kur'ân'dan Damlalar. Öldürmeyeceksin. Hak yolunda öldürmeyeceksin diye öğretilir. Öldürmeyeceksin, zulüm etmeyeceksin, kötülük yapmayacaksın diye öğretilir. Ama birileri ortaya çıkıp kafirler, dinsizler, imansızlar, namaz kılmayanlar öldürülmeli diyorsa, bil ki bu söz şeytanın sözüdür. Bunu Kur'an meallerinin çevrine bağlıyorlarsa, bil ki o meal doğru bir çevrim değildir. Bil ki Kur'an'ın bir ayeti diğer ayetiyle çelişmez. Çelişiyorsa meal yapan doğru meal yapmamıştır. Hak yolunda sakın öldürme diye öğretilir. Bir kişiyi öldüren tüm insanları öldürmüş gibi olur diye öğretilir. Asla kötülük yapmayacaksın. Kötülük Allah'tandır diyenlere asla inanmayacaksın. Kötülüğü kendinde, kendi şeytanında arayacaksın ve o şeytanı Müslüman edeceksin. Öldürmeyeceksin. Zulüm etmeyeceksin. Kul hakkı yemeyeceksin. Dedikodu yapmayacaksın, çekiştirmeyeceksin. Kalp kırmayacaksın. Ah dedirtmeyeceksin. Kimseyi kafir, dinsiz, imansız, namazsız diyerek hedef göstermeyeceksin. Bil ki kalp kırmak da öldürmektir. Zulüm etmek de öldürmektir. Kul hakkı yemek de öldürmektir. Hedef göstermek de öldürmektir. Sinsi düşünceler de öldürmektir. Kıskançlık, hasetlik, fesatlık, ayrımcılık da öldürmektir. Sana kafirler öldürülmeli diyenlere sakın inanma. İman etmeyenler öldürülecek diyenlere kanma. Namaz kılmayanlar öldürülür diyenlere inanma. Sana öldürme kodlaması yapanlara dikkat et. O kodlamayı yapan şeytanın kendisidir. Şeytanı da dışarıda arama. Bil ki o senin kendindeki zalimlik boyutudur. Maide Suresi 32. Bir kişiyi öldüren sanki tüm insanları öldürmüş gibi olur. Tevrat 10 emir. Öldürmeyeceksin. İncil Matta 19.
İsa şu karşılığı verdi. Adam öldürmeyeceksin, zina etmeyeceksin, çalmayacaksın, yalan yere tanıklık etmeyeceksin. Annene babana saygı göstereceksin ve komşunu kendin gibi seveceksin. Gel kardeşim, sana din adına, mezhep adına kafir, imansız, dinsiz, namaz kılmayan öldürülmeli diyenlere sakın inanma. Bil ki bu öğretiler şeytanın öğretileridir. Hak yolunda öldürmek yoktur, yaşatmak vardır. Hak yolunda kötülük yapmak yoktur, iyilik yapmak vardır. Düşün bir bak, İslam kelimesi bile barıştır. Gel kardeşim, kötülük yapma içgüdünün kaynağını keşfet. Öldürme içgüdünün kaynağını keşfet, kendi şeytanını keşfet. Aklına gelen kötülük düşüncelerinin kaynağına in ve o düşünceleri yok et. Aklına gelen gurur, kibir, üstünlük, seçilmişlik, hor görmek düşüncelerinin kaynağına in ve o düşünceleri yok et. Bil ki hale dönüşen zalimliklerin ana kaynağı düşüncelerdir. Bil ki kötü düşüncelerin ana kaynağı öğretilerdir. Gel kardeşim, öğrendiğin bilgilere dikkat. Sana sunulan bilgilerin açtığı kapıları düşün. Sana emir ve yasaklar sunanların asıl niyetlerini düşün. Sakın kötülük Allah'tandır diyenlere kanma. Kur'an'da Allah kötülük vermez ayeti vardır. Nisa suresi 40. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallâhe la yazlimu miskale zerre. Sadakallahül azim. Meali, şüphesiz Allah zerre kadar kötülük vermez. Kaf suresi 29. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma ene biz zallamin lil abid. Sadakallahül azim. Meali, kullarım için bir kötülük veren değilim. Kötülüğü, zulmü kendinde arayacaksın ve bunun kaynağına ereceksin. Nisa suresi 79. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma esabeke min seyyiyetin femin nefsike. Sadakallahül azim. Meali, ve kötülük gibi şeyleri kendinizde arayın.
Kötülüğün kaynağını düşün. Senin beynine ekilen bilgilerin nasıl bir şey ortaya çıkaracağını iyi düşün. Aileden, toplumdan, arkadaşlarından, gittiğin topluluklardan öğrendiğin bilgilere dikkat et. Aklında olan zulme kapı açan bilgileri reddet. Kendi yolunu üstün gösteren, başkalarının yoluna hor baktıran her türlü bilgiyi reddet. İnancını, milletini, mesleğini üstün gösteren her türlü bilgiyi reddet. İkilik getiren, ayrımcılık yapan, küçük gösteren, hor baktıran, bozgunculuk kapısı açan her türlü bilgiyi reddet. Hak yolunda boşuna öldürmeyeceksin denilmez. Önemli olan savaş değil, barıştır. İslam kelimesinin özü barıştır. Müslüman, barış üzere yaşayan demektir. Toplumun Müslüman kavramını gözden geçireceksin. Sakal bırakmakla, cübbeyle, namaz kılmakla, Allah demekle Müslüman olunup olunamayacağını düşüneceksin. Allah şeklinize bakmaz, kalbinize bakar. Sözünü unutmayacaksın. Kalp ile tasdik nedir? Çok düşüneceksin. Varlığın dış yüzünde kalmayacaksın. İç yüzünü göreceksin. Tüm varlıkta tecelli edene şahit olacaksın. Ezanda her gün okunan, günde 20 defa söylenen eşhedü kelimesini çok iyi düşüneceksin. Ayrımcılık değil, birlik üzere olacaksın. Kur'an'ın, İncil'in, Tevrat'ın öldürmeyeceksin, zulüm etmeyeceksin, kötülük etmeyeceksin, kul hakkına girmeyeceksin, aldatmayacaksın, hor bakmayacaksın, dedikodu yapmayacaksın, yargılamayacaksın ayetlerini, çok ama çok düşüneceksin. Toplulukların din diye, inanç diye öğrettiği, aklına öldürmeyle ilgili bilgilerin ekilmesine asla izin vermeyeceksin. Gel kardeşim, içinde olan her türlü kötülük, benlik, gurur, kibir, üstünlük gibi düşünceleri yok et. Gel kardeşim, para uğruna, makam uğruna kendini şeytanına esir etme. Gel kardeşim, zulme kapı açacak olan her türlü düşünceyi, inancı reddet. Gel kardeşim, İslam kelimesinin manasına er ve bunu yaşamına geçir.